<sighs> Şanlı Diyarlardan herkese merhaba. Resident Evil yedi Biohazard'ın teaser'ıyla karşınızdayız. Beginning Hour. Başlangıç saati. Get out your house. House'unuzdan çıkın diyor. Neredeyim lan ben? Buralarda bir şey alabiliyor muyuz? Oldu. Ne tırsırmaya mı çalıştınız? Fuse missing. Fuse arayacağız. Anlaşıldı. Oh, eroin kullanıyoruz. Ne güzel. Open the door. Open atmasak. Buradadır o fuse bence. Nerededir ama? Buradan buradan. Buraya geliyor. Buna geliyor. Mu. Allah Allah. Yok herhalde. Dışarı çıkacağız illaki. Oradan fuse'u bulacağız. Geleceğiz. Neredeyiz? Bir silah milah bir şey yok mu? Ha. Biohazard muhabbeti bu. <coughs> Etraf bıcık halinde. Evet arkadaşlar. Ee, oyunu alabilecek gücüm olmadığı için şu anda Dimıs'ını oynuyorum. Dimıs'ını. Adamlar var ya, anasını ağlatmışlar buranın. Hı. Bir de voodoo zımbırtısı koymuşlar. Bunlardan alabildiğim bir şey var mı? Oyunun grafikleri zaten hoş. Birçok yerde de gördüm. Elimde bir silah olsaydı daha mutlu olurdum. Şurada bir şeyler yanıp sönüyor ama. Bunu açabiliyor muyuz? Buraya da bir şeyler bulaşmış. Bu ne lan? Allah cezanızı vermesin. Oo, bir karga pişirmiş. Güzel. Kesin içinde abuk subuk bir şey vardır. Açacağım şimdi. Evet. Oo. Allah cezanı vermesin ya. Beni bile tiksindirdiniz ya bu şeylerden. Kesin fıcık fıcık bir şey yakar. Akmadı ilginç. Şu tavayı alsaydım en azından. Kurtlanmış, murtlanmış. Nasıl bir şey lan bu? Hangi hasta zihniyet yaptı bunu? Key lazım diyor. Small key lazım diyor. Şuradan şöyle o tarafa gitmeden bir şöyle yukarıya bir gideyim.
Allah cezanızı vermesin. Orada bir şey yok. Ya şunlar bir tırstırma değil. Burada ne var? Start. Çalış. Arkadaşlar bunların ne tarafa dönüktü bunlar? Ya böyle hareketler yapmayın ya bana. Bir de diyorlar ki Resident Evil oynar mısın? Biri dönermiş bir saldırmış var ya, altıma ederim ha. Ben gidiyorum buradan. Aşağı iniyorum. Çok tırstım. Ee, bir de bana diyorlar ki işte affedersin Edemin açılmıyordu bura. Case dediydi. Chained. Allah cezanızı vermesin. Bu ne ya? Bu ne ya? Bildiğin ortadan ikiye ayrılmış. Şunu alabilir miyim? Oo çok iyi. Anne. O ne lan? Tap. Şunu şuraya gömdük. Bir basınca mı gelecek? E ne olacak şimdi? Inventory dedik. Tamam. Ben bunu neye basınca gelecek? Tool. F okey tamam. Bir şeyleri atabiliyorum, edebiliyorum. Dur ya. Options. Controls. Hmm. E, bire mi bastığımda çıkıyor? bir, iki, üç çıkmıyor. Burayı açabiliyor muyum? Her neyse oraya anahtar gerekiyordur kesin. Evet. Evet anahtar, anahtarın yok diyor. Bildiğin her yer kesimhane modunda. Bu adamın kafasındaysa bu hikaye. Ha, F'e bastım. Kesiyor. Kesti. İçeriden inşallah düzgün bir şey çıkar. Kaset çıktı. Oğlum kaset mi çekmişler bunlar? Şunu F'leyebiliyor muyum? Işık yaksın. Ha burası smell hey koydu. Ha şurası pardon. Tamam.
Yani burada olduğu kadar bence şurada priz var. Gelirse gelsinler ya, ne yapayım. Oyun sonuçta. Adamın kafasını bozmayın. Burada bir şey yok herhalde. Burada bir şey yok gibi gözüküyor. Ama bakın buraya da şey, ha değil ama. Allah Allah. Key nerede peki? Bu ne zaman geldi lan buraya? Harbi ha, burayı sırf kafa kırmak için yapmışlar ha. Allah ceza. Buraları mı kırabiliyoruz yoksa? Allah cezanı vermesin. Buradan kaseti koyabiliyoruz. Koyduk. Play edecek şimdi. Nedir bu? iki bin on yedi biri. Oynamaya başladı.
Boo.
An bir şey diyeceğim.
Find this guy? Give me a break. Hey, I only work with professionals.
He, professional.
Speaking of which, make sure the sound is right this time. I don't want to repeat Amarillo.
Biz bir şeyin de etkisindeyiz. Ayrı mesele de. Ortamda da hakikaten bir şey var.
I don't do A D R.
Heh. Öyle sağda solda. Ha. Oha. Hatırlıyoruz herhalde.
Change.
<coughs>
Plan. We do a walkthrough of the inside first, then we
İlk önce içeri gireceğiz.
Just like we always do. Just try to say the show's name this time, okay?
No problem. Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking shit. Ecstatic.
Bunlar kesin abidik gubidik bir evdeler. Burada da bir şeyler yapılıyor. Uhu. Bunun acaba gerçeği de mi böyle başlıyor?
Are we rolling? All right, let's go. Get out of the way. It's locked.
Kilitli. Gerisi sende.
So, why are we in hell this time? Do you ever prep?
Ha.
What's the prep? Shitty house, spooky sound.
Deminki girdiğimiz yer mi bura?
Haunted?
Burası e, şeyliymiş. Neydi onun adı?
Fuck.
Haunted. Hayaletli.
An anchor, you know?
Weekend sub, Pete. Not anchor.
What's that?
Kontrol bizde kameraman olarak. Arkadaşlar var ya,
Abandoned farmhouse, missing family.
korkuya karşıyım. Yeterince zaten korkumuz var hayatımızda.
How long did you say this place?
Sanırsam arkadan kapı, burası kilitliymiş.
Three years.
Clancy, get Make a great cutaway.
üç yıldır boşmuş burası.
So, uh, Hillbilly Joe and his family go missing.
Not hillbillies, the Bakers. Jack and Marguerite Baker.
Baker.
And they were quiet, not bad.
Soyadları Baker'mış. Baker ailesi varmış burada.
A lot of bad rumors about their son, Lucas. Bad seed, apparently.
Ah, shit. I knew I shouldn't have worn my good shoes. Oh, shit. Glad I had my shots. Although, this would make a great backdrop. Andre, what do you think? Andre?
Nereye gitti lan Andre?
Andre! Andre!
Eyvah.
See where Andre went?
Birinci kişi kayboldu. Bu da kaybolur şimdi.
Where is he? Unfucking believable. This is the last time I work with that guy. I mean, producers, they come and go.
Oğlum bildiğin tüyler tiken tiken oldu. Allah cezanızı vermesin var ya.
You stick with me.
La orada biri vardı. Allah cezanızı vermesin. Kızın biri vardı. Vallahi sağ tarafta. Öleceğiz.
What the fuck was that?
Hepimiz öleceğiz.
Did you hear that?
He, hepimiz öleceğiz. Puh. Adamlar güzel yapmışlar ama.
Andre? Where the fuck is he? Andre, where are you, man?
Arkadaşlar. Ölürsem kabrime gelmeyin istemem. Bak şimdi çekiyor biri bunu.
What the hell?
Bak bak çekiyor bunu şimdi biri. Oha.
You gotta be fucking kidding me.
Nasıl ya? C var mı bende? Çökebiliyor muyum?
We find Andre and we go. Fuck this show.
Bence de. Burada bir yer varmış. Geç lan. Kronça bastık zaten. Adamın poposunu çekiyoruz burada. Arkadaşlar çok gerildim ben. Ama bir kadın vardı yani. Orada bir kadın gördüm ben. Oha, resmen aşağı inen bir yer var. Andre mi şu?
Need a nice hero shot of me Coming down the ladder.
Öldün sen ha. Bu arada şurada Andre vardı ya. Ağzımla mı tutuyorum bu arada? Kafamda hat mi var?
What do you see? What is it?
Ne görüyorsun? Andre'yi görüyoruz. Oha o ne ya? Oha ağzına sokulmuş. A- ağzına. Arkadaşlar artı on sekiz bu. Oo biri geldi. Biri geldi. Vallahi biri geldi. Allah'ım ya. Of. Ne o? I shall dash you again the stone. Stone'a tekrar bas gibi bir şey. Ne güzel. Evet arkadaşlar. F. Zaten öleceğiz, gidelim. K M falan. Buradan çıkma gibi bir şeyimiz de yok. Aha bir tane anahtar bulduk. Backdoor key. Kaçabiliriz. Buradan aşağı mı atlayalım? Uf, gerildim ya. Fusion yok. Backdoor yok. Ort Allah cezanı vermesin. Bu ne lan? Burası değil zaten, burayı öldürmüş arkadaş. Nasıl bir ev lan bura? Kaçabilecek miyiz buradan? Nasıl bir Resident Evil'dır bu? Evil'ın Allah... Ah! Arka kapıyı açsam da çıksam gitsem kardeşim. Adam resmen Butcher modunda. Şunu kullan şunu. Açtı. Allah canı. Ana. Ay. Oh iyi kapattı. Adam gözlüklü, ondan vurmadım. Uf. Arkadaşlar gerilim istiyorsanız Resident Evil yedi. <laughs>
Still.
Bunu hatırlıyor muyum? Bunu hatırlıyoruz herhalde. Yumruğu yiyince aklımda. Yok, ip değil bu. İp mi? O ne lan? Nasıl bir şey o? Kat of. Allah. Kadın mı bu? Kadın adam gördük biz. Allah cezanı vermesin. Nasıl bir şey la bu? Ya şimdi ben neyi oynuyorum, neyi izliyorum anlamadım ki. Kötü son. Welcome to family. Yani öldüğümüzde sanırım aileye katılıyoruz. Bu mu yani? Bu. Arkadaşlar bu demoydu. Steam'de demosu var arkadaşlar. Resident Evil yedi Beginning Hour yazarsanız şu şeyi karşınıza çıkacak. Teaser, yani tanıtım tarzında bir oyun. E, maalesef e, muhtemelen Resident Evil yediyi alamayacağım. Alsam da oynayamayacakmışım. <laughs> Yani bilmiyorum, bayağı bir gerdi beni. Hani vurmak etmek ayrı bir mesele ama böyle hebidik gübidik şeylerin etraftan çıkması ayrı ayrı bir mesele. Umarım e, kafanızda Resident Evil'la alakalı bir düşünce belirmiştir. Zaten birçok çeken de var, ayrı bir mesele. Oh, gerildim ya. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, <laughs> arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde ya da incelemede görüşmek üzere. Umarım korku olmaz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi oyunlar. <laughs>